Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu büyük bir ihtimalle yani biliyorsunuzdur ama ben hiç tadına bakmamıştım. Ondan dolayı videosunu çekeyim dedim. Sufle frambuazlı olalala yazıyor şurada. Ola olalala. Olala. Olala yazıyor. Arkadaşlar bu şey hatta üstünde yazıyordu. Isıtarak da yiyebilirsiniz. sekiz on dakika yüz seksen derece falan diyor. O zaman tadına bakalım. Ben bunu açayım. Açabilirsem. Aa, beklediğim gibi gelmedi. Değil mi? Kek gibi falan gelecek şimdi. Şöyle bir şey. Kaşığı var. Şu kadar. Avucum içinden de küçük kaşıkla yiyeceğim. Bakalım. İçinde bu arada güya frambuaz vardı. Hani? İçinde bırak frambuazı bir şey yok ki. Ha, bir şu var. Şu kadar şey var. Almayın. Ben ciddiyim, almayın. Gerçekten almayın bu arada. İçinde hiçbir şey yok. Ben olsam almazdım ya. Olma yani almazdım.